Gelendost Belediye Başkanı Mustafa Özmen'in hakkında açılan soruşturma kapsamında tutuklanmasının ardından Gelendost Belediye Başkan Vekilinin belirlenmesi için bugün seçime gidildi. Gelendost Belediye Başkan Vekili Belediye Meclis Üyesi İsmail Kurtbolat seçildi. Gerçekleştirilen seçimin ardından Gelendost Belediye Başkan Vekili İsmail Kurtbolat'ı ilk ziyaret eden İYİ Parti İl Başkanı İbrahim Tekeli ve yönetimi oldu. İl Başkanı Tekeli, ziyaretteki açıklamasında Gelendost Belediyesi'nin yeniden İYİ Parti yönetiminde olduğunu söyledi. İl Başkanı Tekeli'nin açıklamaları Cumhuriyet Halk Partisi ve İYİ Parti'yi karşı karşıya getirdi. Yapılan seçimin ardından Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı Hasan Karaca'dan da bir açıklama geldi. İl Başkanı Karaca, Gelendost Belediye Başkan Vekili İsmail Kurtbolat'ın Cumhuriyet Halk Partisi üyesi olduğunu ve Gelendost Belediyesi'nin seçimin ardından Cumhuriyet Halk Partili bir belediye olduğunu belirtti. Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı Hasan Karaca'nın açıklamalarından kısa bir süre sonra İYİ Parti İl Başkanı İbrahim Tekeli konuyla ilgili yazılı bir açıklama yaptı. İl Başkanı Tekeli açıklamasında, Gelendost Belediye seçimlerinde C H P ile ittifak yaptık. dokuz kişilik mecliste altı İYİ Partili, üç AK Partili üye var. İl Genel Meclisi'nde İYİ Parti olarak biz Cumhuriyet Halk Partisi'ni destekledik. Dolayısıyla Kurtbolat, İYİ Partili meclis üyelerimizin tamamının desteğiyle başkan vekili seçildi. Kendisi İYİ Parti'nin meclis üyesidir. İsteyen Y S K'dan da gerekli bilgiyi, belgeyi edinebilir dedi. İl başkanlarının açıklamaları sonrası Gelendost Belediye Başkan Vekili İsmail Kurtbolat'tan da bir açıklama bekleniyor.